Dünyada çocukları en iyi koruyan köpekler. on numara Doberman, çok üstün koruma içgüdüsüyle adeta kimseye geçit vermez. dokuz numara Husky, çocukları çok iyi bir şekilde koruyan Husky aynı zamanda kötülere karşı da çok agresif. sekiz numara Rottweiler, alanını ve çocukları her türlü tehlikeye karşı harika korur. yedi numara Cane Corso, çocuklara çok önem verir, onları canı pahasına korur ve her zaman gözetir. altı numara Dogo Argentino, yabancıları çocuklara asla yaklaştırmaz ve sürekli onlara bakarak korur. beş numara Presa Canario, herhangi olumsuz bir durum gördüğünde hemen atağa geçer ve çok güzel bir sonuç verir. dört numara Alman Kurdu, çok iyi sezgileriyle kötü kişileri hemen anlar ve korumaya geçerek çocuklara sahip çıkar. üç numara Kafkas Çoban Köpeği, koruma olarak en iyi köpeklerdendir ve çocukları muhteşem bir şekilde korur. İri cüssesiyle de hiçbir yabancıyı yaklaştırmaz. iki numara Alabay, sürüsünü, sahibini ve özellikle çocukları korumada en üst sıralarda yer alır ve gücüyle herkesi korkutur. Son köpeğimize geçmeden önce siz de eğer bir köpek severseniz lütfen şimdi videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. bir numara Sivas Kangal, koruma dendiği anda Kangal'ın üstüne köpek yoktur. Çocukla çocuk olur, bütün sevgisini verir ve asla onlara zarar vermez. Peki size göre çocukları en iyi koruyan köpek hangisidir veya siz hangi köpekleri besliyorsunuz?